Şu an burada geliyor, geldi. Ağlıyor lan gözleri yok diye. Gregory. Dur, kalkma, otur otur. Çünkü geldi Gaffur, selam herkes. Ben evinizin yaramaz kedisi Gaffur. Bugün arkadaşlar fnaf Security Breach'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birazdan buradan D J Müzik Bas gelecek arkadaşlar. Kaçın, oturmayın, kaçın abi, kaçın. Siz bana bakmayın. <laughs> Kaç kaç kaç. Evet arkadaşlar, birazdan run yapacağız. Önce şu çantamızı bir alalım. Ve şalterimizi indirelim. Macera başlasın sevgili konuşan kediler ailem. Çok heyecanlıyım. Acaba ne olacak? Kaçabilecek miyim? Haydi bismillah. Allahu Ekber. Abi istek parça var bir tane bende de. E, D J misin abi? <laughs> Allah! Ne olacak şimdi? Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Tamam, sakin sakin sakin. Enerjim bitti, enerjim bitti. Tamam tamam tamam, bir şey yok. Şuradan geçtik şöyle. Evet, güzel. Hop, şuradan geçeriz biz de. Çok iyiyiz ya. Başka var mı? Aha, bir tane daha var. Onu da şuradan atladık mı? Hadi hadi. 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 Bitti mi? Bitti deyin ne olur. Allah'ım. Bitti. Bitti. Evet, D J e, Müzik Bas hayatının arkadaşlar son müziğini, son parçasını çaldı. D J Müzik'ten bir istek parçanız varsa yorumlara yazın arkadaşlar. <laughs> Evet, kaydımızı aldık. Artık rahatız arkadaşlar. Korkudan arkama bile bakmadım. Fark ettiniz mi? Normalde bir arkama şöyle bir bakardım. Nasıl bir his arkadaşlar, söyleyeyim mi? Bildiğin gerçek hayatta beni köpek kovalıyor. Aynı his abi. Aynı his. Vallahi bak. <laughs> Evet, şimdi ne edecek? Burada bir şeyler yapacağız, onu anladım. Okey. Aha. Bu robotun kafasını tamir mi edeceğiz burada arkadaşlar? E, bana kızacaksınız ama o espri yapabilir miyim? Bu neyin kafası? Robotun kafası. Huhu. <laughs> Ne yapayım ya, kızarsanız kızın. Evet, şimdi ne yapacağız arkadaşlar harbiden ya? İçeriye giriş var mı? Ha? Ha, bunu alacağız. En sevdiğim bak. <laughs> Bayılıyorum şu sese. Evet, bir tane kart aldık arkadaşlar. Level altı mı? Evet.
Oha, bu ne? Şimdi bu içeri mi gireceğim ben galiba arkadaşlar? Yo. Ben bu kartla ne yapacağım? Ama ben bu robotun kafasını tamir etmek istiyorum. Eh. Tamam tamam, zorlamayalım arkadaşlar. Belli ki başka bir şey var. Hemen açalım görevlerimizi arkadaşlar. Evet, o yeni görevler gelmiş. Abi. Stop Roxy. Roxy'yi durdur. Hmm, Roxy kırmızı ışık dur. <laughs> Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz ki Monty'ye bir isim taktık. Mantı. Yorumlara da yazmışsınız abi yoğurtlu severim, şöyle severim. Okudum hepsini. Ee, bugün de Roxy'ye bir isim koyalım mı? He? Roxy'nin yeni adını açıklıyorum arkadaşlar. Roka. Evet, hani şu kahvaltılarda e, yeşillik yerine yenilen roka var ya. Hani maydanoz, roka, tere. Ha, o roka işte arkadaşlar. Roxy'nin yeni adı Roka. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yorumlara da yazın, Roka'yı sever misiniz, sevmez misiniz? Ben severim. Böyle ekşimsi bir tadı var böyle. Hu hu. Evet, videoya enerjik başladık arkadaşlar. Ee, şimdi gelirseniz... Gelirseniz. <laughs> Şimdi arkadaşlar isterseniz görevlere tekrardan bakalım. Ee, install hit on the card in Roxy Raceway. Ana, gene oraya mı gideceğim? Orası çok uzak. Benim patilerim yorulur. Arkadaşlar şimdi bu aldığımız yerindeki kart var ya, o kartı alacağız. Raceway'e götüreceğiz. Orada o kartla bir şey yapacağız. Hadi bakalım, patilerimiz yorulacak ama yolculuk başlasın. Uzun bir yolculuğumuz var Raceway'e doğru arkadaşlar. Bu uzun yolculuğumda patilerimin yorulmasını istemiyorsan videoya like atar mısın? Yorum yapar mısın? Videoya like atar mısın? Arkadaşlar size bir soru soracağım. Sen de karaca var mı? <laughs> Evet, bu arada arkadaşlar yüz bin olacağız dedik, hala olmadık. Hani beni yüz bin yapacaktınız ha arkadaşlar? Yapar mısınız? Çok az kaldık arkadaşlar. yüz bin olacağız. E, güvenlik görevlisi sen de abone olur musun? Olmazsan olma be pisçik seni. Arkadaşlar bu bir pisçik. Sen de pisçiksin. Chica. Sen, sen pisicik misin? Sen pis... Lan! Ne oluyor lan? Hop hop. Ulan seni ben pisicik bildim be Chica. Sen piscik çıktın ama. Arkadaşlar piscik olmayın. Pisicik olun. Videoya like atın, yorum yapın, destek olun. Piscik ne yapıyor? Videoyu izliyor. Aa, fnaf Security Breach'in yeni bölümü ne güzel. Eğleniyor, vaktini geçiriyor ama destek olmuyor. Patisi like tuşuna, yoruma gitmiyor. Ama pisicik öyle mi? Pisicik destek oluyor, like atıyor, yorum yapıyor. Piscik olma, pisicik ol deyip yoluma devam ediyorum arkadaşlar. Mantı! Uhu, mantı! Seni yoğurtlayarak mı yiyeyim yoksa çorbanı mı yapayım? Neredesin? Arkadaşlar mantı buralarda bir yerde gördüm seni. Vallahi da gördüm. Aa, orada.
Hmm, ağzımın suları aktı be mantı. Arkadaşlar siz de mantıdan bir kaşık almak ister misiniz? Eyvah eyvah, ben bizi görecek mi? Gördü galiba. Yok görmedi, hala görmedi. Geziniyor. Ne yapıyor lan bu timsah? E bu arada arkadaşlar araştırdım. Timsahı en iyi yiyen hayvan neymiş biliyorsunuz mu? Timsahmış. Evet, bir timsah bir timsahı çok rahat bir şekilde yiyormuş aç olduktan sonra ya. O yüzden arkadaşlar buraya timsah getireceğim. <laughs> Mantıyı yedireceğim ona. Hadi ben şuradan akar şöyle arkadaşlar. Nereye doğru? Tabii ki de şuraya doğru. Come on, come on, come on. Çok güzel. Save'imi gene alayım ben. Anam, anam, anam. Fazla girdik içine. <laughs> Şarjımızı da edelim arkadaşlar. Ve buradan pati pati kaçalım. Ee, bu arada Freddy nerede? Çok özledim ya. Of. O Freddy neler neler başıma geldi. Bir bilsem Freddy. E, arkadaşlar bu arada herkese hayırlı hafta sonları diliyorum. Umarım çok güzel hafta sonunuz geçer. Umarım çok yavaş bir şekilde geçer ki pazartesi çok geç gelsin. Çünkü pazartesi okullar var. Ama okulu sevin. Evet. Kamu spotunu da verdiğimize göre yolumuza devam edelim. Evet, burada iki tane pisçik var. Dolaşıyorlar arkadaşlar. Şimdi bu Raceway neredeydi? Hmm, biliyorum ya yerini biliyorum, merak etmeyin, biliyorum, hemen hatırlayacağım. Aşağıda bir yerdeydi arkadaşlar. Aha, önümde de merdiven varmış lan bu arada. <laughs> Lan ya görmemişim. Evet, aşağıdaydı arkadaşlar, hatırlıyorum. Aa, gene save butonu. Hop. Bu bugün üçüncü oluyor galiba save butonu gördüğüm. <laughs> Hobilik. Şuradan Freddy babayı da artık çağıralım mı arkadaşlar? He? Hadi çağıralım artık. E, Freddy hoş geldin. Evet arkadaşlar şu an çok rahatız. Freddy baba da geldi. Hemen yerimizi bulalım. Hmm, na, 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 na. Aha aha tamam tamam arkamızda. Okey, buldum. Buldum arkadaşlar. Haydi bismillah. Hadi Freddy. Koş Freddy koş. Çekil lan, ezeceğim şimdi ha. Evet. Şuradandı galiba, doğru hatırlıyorum.
Araba yarışı falan mı yapacağız biz arkadaşlar bu kartla? Ne yapacağız? Ben hiçbir şey bilmiyorum bu arada. Aha ne oldu lan? O ses neydi? Vay. Evet. Sevgili konuşan kediler. Ailem. Geldik. Freddy baba aç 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 aç. Burada yarım kalan bir işim vardı. Onu halletmeye geldim arkadaşlar. Şu, şu Freddy'yi şarj edelim de be. Neredeydi lan şarj yeri? Burada mıydı? Yok burada değildi. Hayır. Hmm. Aha! Roka ne haber kanka? E sabah kahvaltıda çok iyi gidiyor ha böyle ekşi ekşi böyle. <laughs> Kurt bakışlım bir bak bakayım bana. Üf kurt bakışlım.
Kurt bakışlım, kurt bakışlım, aslan yelesi saçlım.
<laughs> Son bakışın olacak bu. Roka! Anam bu arada Freddy'nin şarjı bitecek arkadaşlar. Freddy bizi Roka niyetine yemesin. <laughs> Tamam buldum buldum. Şarj yeri buradaydı Freddy'nin. Bir değil. Ee, iki miydi acaba? İki miydi? Açıl ulan. İki değil. Çabuk. Çabuk. Üç mü? Evet üç. Come on. İşte bu kadar arkadaşlar. Şimdi sakin kafayla arkadaşlar o güvenlik ofisinden diye bir kart aldık ya. O kartla burada ne yapacağımızı düşünelim. Planımızı yapalım ve görevimizi bitirelim arkadaşlar. Huh. Hadi aşağı inelim de önce Freddy'yi şarj etmek için ben buraya geldim arkadaşlar. Büyük ihtimal görev, görev yerimiz aşağıda bir yerde. Hatta hani bir tane araba vardı ya save butonun orada. O arabayla ilgili kesinlikle bir şey var. Yani kedi hislerim o kadar emin ki. Aa işte bak şuradaki arabayla ilgili diyorum. Buradaki arabayla ilgili. Önce ben Freddy'den ineyim, save'imi alayım. Bu arada bu dördüncü save olacak bugün arkadaşlar. Rekor kıracağım. <laughs> fnaf Security Breach'te en çok save alan YouTuber. Konuşan kedi. Uhu. Freddy korktum lan bir anda öyle gö- <laughs> görünce. Şimdi arkadaşlar bunun kafası eksik. Kafasını mı takacağım? Aha taktım. Vallahi taktım. Ne olacak şimdi? Hadi izliyoruz. Hadi oh be sonunda patilerim yorulmuyor. Ben izliyorum. Oh. Ha tamam. Yarışıyor bu robot. Roxy. Oo, kurt. Kurt kadın. Roxy, Roxy'yi mi edeceğiz? Ne oluyor lan? Hii.
Roxy? Arkadaşlar polisi arayın, trafik kazası gerçekleşti. Evet, bir yaralı var. Kurt. Roxy. Alo, alo memur bey, bir tane yaralımız var. Kurt. Ya bildiğiniz kurt işte ya. Ne oluyor lan? Lan arabanın içinde ben de mi vardım? Bir dakika, ben nasıl buraya... Bir dakika, bir dakika. El fenerim nerede benim? Burası neresi ve ben buraya nasıl geldim? Arabanın içinde ben var mıydım? What? Oğlum arabanın içinde sadece robot yok mu? Ben de mi vardım? <laughs> Neyse. Roxy senden bir parça alıyorum. Anam gözlerini aldım. Aa, Roxy'nin gözlerini aldım arkadaşlar. Hii. Kurt bakışlım oldu, kör bakışlım. Oğlum ayağım ayağım mı kopmuş bunun, ne olmuş? Arkadaşlar gerçekten çok kötü olmuş. Ya ben sana demedim mi hızlı sürme diye şu arabayı? He? Al işte gördün, gözün çıktı bak. Kim bilir kaçla gidiyordun. Acelen mi vardı da? Bu kadar hızlı kullandın. Şuna araba paramparça olmuş ya. Emniyet kemerini de takmamışsın. Arkadaşlar işte yüksek hızın sonucu bu kaza. Emniyet kemeri takmamanın sonucu bu. Ölüm. Sessiz olun. Asla arabayı hızlı kullandırtmayın annenize babanıza. Emniyet kemersiz. Sakınlık, sakınlıkla kesinlikle arabaya binmeyin arkadaşlar. Evet bu arada bu beşinci save butonum olacak. Ulan onca şey oldu. Trafik kazası oldu. Kurt öldü. Ben <laughs> beşinci save butonundayım. <laughs> Büyük başarı gerçekten de. Ne oldu? Ya bir ama ölün artık ya. Ne oldu lan? Ana delirdi bu. Ha kör oldu bu. Biz burada yokuz. Ana. <laughs> Ben yoktum burada. Ulan bu kör. Kör olmuş bu. Abo. Ulan Gregory sen ne iğrenç bir çocuksun ya. Chica'nın sesini aldı. Roxy'nin gözünü aldı. Abi gerçekten bu çocukta bir sıkıntı var he. Yemin ediyorum bir sıkıntı var. Neyse. Şimdi ben arkadaşlar bu butona basacağım. Bu manyak buradan böyle koşa koşa gidecek. Kapıyı kıracak. Değil mi? Ondan sonra ben de buradan kaçacağım. Evet. Doğru. Okey. Ana geliyor galiba. Lan. Yokuz burada. Şşş, arkadaşlar. Sessiz sessiz sakin. Ulan bu kör olunca iyice deli oldu. <laughs> Nereye gitti manyak? Hayır hayır geliyor. <laughs> <laughs> Göremiyorum da. Dur, şey var mı kamera?
Hiding from me.
Heh. Ben neredeyim? Kendimi göremiyorum ki. Şu an burada. Geliyor. Geldi. Ağlıyor lan gözleri yok diye. Gregory. Tamam, Roxy'yi sevmem ama ağlıyor lan. Ya arkadaşlar ağlıyor gözleri yok diye. Şimdi ben GREGORY'den nefret etmeye başladım ben arkadaşlar. Lütfen beni yanlış anlamayın ama. Tamam, kötü karakter de olsa Roxy. Yani gözlerini aldı ya. Aga ya. Of. Geldi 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 geldi. Gözleri olmasa da arkadaşlar gene hala gücü kuvveti yerinde Roxy'nin. Tamam. Tamam, sakin ol. Sakin ol Gaffur. Evet arkadaşlar. Duygularımı bir yere bırakmak zorundayım çünkü buradan kaçmak zorundayım. Roxy'ye ne kadar çok üzülsem de o beni yiyecek. Bunu biliyorum. O yüzden buradan kaçmak zorundayız. Hadi hadi aç şurayı. Aç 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 aç. Güzel.
I know you're there.
Şimdi çık karşıma, çık karşıma. Çok güzel. Çok güzel. Burada demek ki bir kapı var ha. Evet.
Just need a little work done.
Hadi hadi aç şurayı. Burayı açması gerekmiyor mu? Abi orayı açması gerekmiyor mu? Bana niye saldırıyor? <laughs> Bana niye saldırıyor? Evet, normalde Roxy arkadaşlar beni böyle kucağına alıp Gaffur diye severdi ya. Bana niye saldırıyor diye sorguluyorum. Aynen, normalde zaten karnımı doyururdu, beni severdi, okşardı. Hı hı. Evet. Günün en anlamsız sorusunu, isyanını yaptım biraz önce. Bana niye saldırdı? Tam bak burayı kırdın. Okey. Ben buradan geçtim, okey.
Hide forever.
Sana burada bir fake atacağım. Bak buradayım. Hop. Tamam. Evet. Buraya kadar her şey okey. Fake'imizi attık. Kapımızı açtık. Hep buradan girecekmişim. Tamam ya. Aha. Burada. Burada ne yapacağız? Aç şurayı. Çok güzel. Evet. Ana her tarafı yakmışsın. <laughs> Arkadaşlar. Üfleyin. Üfleyin. Lan yanımda. Yanımda gir. Tamam. Tamam kaç. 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 Ne yapacağım? Ne yapacağım? Nereye geldim ben? Lan ne oluyor? Anne. Şuraya gir. <laughs> Kör bir kurt peşimde beni kovalıyor. Oğlum her yeri yakmış lan sinirden. Of Gregory, of. Yaptığını beğendin mi? Şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar? Geliyor, geliyor. Git, git, git. Zaten her tarafı yakmışsın. Gerçi sana da kızamıyorum ki. Gözlerini aldı o Gregory senden. E git gari daha hadi. Şş, yanacağız burada hadi. Arkadaşlar bu gitmiyor. Neyse ben... Aha gitti. Huh! Tam çıkayım diyecektim. Neyse ben çıkayım diyecektim, gitti. Tamam şimdi ben ne yapacağım? Nereden gideceğim? Gene peşimde mi? Eyvah. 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 Oğlum bizi görmüyor lan harbiden. Vallahi gözleri iyice gitmiş ha. Peşimde mi? Geliyor mu? Eyvah. Aha bir vent var burada. Aha. Vent. Oh be. Kurtuldum. Ya ağlama öyle ya. Minnak kedi yüreğim paramparça oluyor. Uf. Arkadaşlar ya gerçekten. Neyse, save butonu yok mu ya? Ben videoyu kapatacağım. Save butonu varsa şurada. Save butonu yok mu? He? Hadi bir tane save butonu lütfen lütfen lütfen. Çünkü kötü oldum arkadaşlar. O yüzden videoyu kapatmak istiyorum şu an. Save butonu bulduğum anda kapatacağım. Evet, save butonu, save butonu. Burası neresi? Evet, yakınlarda bir yerde umarım save butonu vardır arkadaşlar. Tam burası bizim mekan mı ya? Bir dakika. Bura nereye? Allah Allah. Dur, Freddy'yi çağırabiliyor muyum? Ha geldi. Nereden gelecek lan? Freddy içeride misin lan manyak, ne ara girdin? <laughs> Ah Freddy ah. Gregory'nin Roxy'ye neler yaptığını öğrensen. Neyse arkadaşlar, size sakın çaktırmayın, anlatmayın. Save butonu, save butonu neredesin?
Aa, şurada bir çanta daha var. Umurumda değil şu an çanta falan. Save butonu arıyorum ben. Aa, yukarıya çıkış yok. Arkadaşlar burası neresi harbiden ya? Ben buraya geldim mi daha önce hiç? Allah Allah. Ha, save butonu gördüm gördüm tamam gördüm. İndir beni Freddy, indir. Heh. Evet. Yani o Roxy'nin ağlama sesleri hala kulağımda arkadaşlar. Lütfen yani yanlış anlamayın, videoyu bıraktı, yarım bıraktı, cart curt muhabbetine hiç girmeyin. Ben save'imi aldım. Gregory de sağ olsun Roxy'nin gözlerini aldı. Çok sağ ol Gregory, çok teşekkürler. Ben GREGORY'den nefret ediyorum arkadaşlar. Bu net bilgidir. Gregory'yi sevmiyorum. Okey? Okey. Siz seversiniz, sevmezsiniz ben karım. Ben sevmiyorum ha. Ben GREGORY'den nefret ediyorum. Chica'ya aşığım. Freddy'yi çok seviyorum. Mantı <laughs> mantığıyla yarım kalmış bir hesabım var. Onun hesabını kapatacağım. O mantının içinden geçeceğim. Roxy'yi arkadaşlar normalde zaten sevmiyordum. Bunu size dile getirmiştim sevmediğimi. Çünkü kendini beğenmiş. Aynaya geçip ne şey diyor. You are beautiful diyor. Böyle kendini beğenmiş. Sevmiyordum ama yani o ağlama sesi, o ağlama çığlıkları, kusura bakma Gregory yani. Yanlış yaptın, yanlış. Yanlış. Uf. Evet sevgili konuşan kediler ailem. fnaf Security Breach için yeni bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat edin. Yarın büyük ihtimal Tepki kanalına video gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Ben konuşan kediniz Gaffur. Bye bye. Bye bye.